Denizli'nin Güçlü Kadınları Platform Yöneticisi Emine İlgeç ben. Topuklu Yaylası'ndaki etkinliğimize Beyağaç Belediye Başkanı Sezai Bütün eşliğinde davet edilmiş bulunmaktayız. Kendisine bu güzel etkinlik için teşekkür ediyoruz. Burayı çok beğendik. Yarın Erenler etkinliği kapsamında e, Erenlere yürüyüşümüz var. Sabah beşte burada olacağız. altıda yürüyüşümüz başlayacak. E, başkanıma teşekkür ediyorum böyle bir etkinliği organize ettiği için ve bizleri bu toplulukla bir araya getirdiği için. Teşekkürler.
Yürüyüşü anlatıver abi.
Şimdi e, burası e, Kartal Gölü. Normalde işte eskiden buralar hep, şimdi bugün buranın her tarafın araba olduğunu bakmayalım biz. Yani buraya e, Beyağaç'tan yaya olarak geliniyor. Köyceğiz'den de yaya olarak geliniyor. Yani e, salı gün çıkıyor hatta e, çoğu atalarımız bu bizim e, atalarımızın yüzyıllardan beri burada devam eden bir etkinlik. İşte burada toplanılıyor. Sabah buradan da bir saat gibi ya elli dakika gibi bir yürüyüşle Eren'de de e, mezarının olduğu yere gidiliyor. Orada işte e, hayvanlar alınıyor mesela veya bir kısmı giderken yanında götürüyor. Orada e, hayvanlar kesiliyor. Mezarın etrafında e, üç tur, beş tur, yedi tur attırıp ondan sonra getirip beri tarafta o çeşmenin olduğu yerde kesiliyor. İşte e, onu kebap yapılıyor. Yani daha, daha doğrusu döndürerek bu eski gelenek e, kebap yapılıp işte orada eşli dost hep beraber yeniyor. Artan da ev götürüp e, konu komşu dağıtılıyor. Bu yüzyıllardan beri devam eden bir etkinlik. Tabii ki bu bizim atalarımızdan böyle geldi. Bizden sonraki de nesiller biz bunu aynı şekilde aktarmaya devam edeceğiz. Yani istesek şuradan e, bir saatlik yol yaparız. Yani Veysel de burada nasıl olsa dozerci, hemen bir yandan başlarız. İstesek yol yaparız ama bu etkinlik e, yol yapılmadan bu şekilde devam etsin diye. Yani her güzele ulaşmak için bazı zorlukların olması lazım. Ondan dolayı da biz e, yol yapmıyoruz. Yani aynı eski geleneklerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Buradan ben hem bizi izleyenler hem de e, yani bugün buraya bizi yalnız bırakmayan Kartal Gölü'ne gelen tüm e, yani seyircilerimiz olsun, misafirlerimiz olsun. E, hepsine hoş geldiniz de iyi akşamlar dilerim burada.
What? Efem, efem.
Ankara'nın içinde, asın canın içinde, kaşıkları.
Keyfi yerinde yine maşallah. Herkesin keyfi yerinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler güzel inşallah.
Var. Sana da var. Teşekkürler, alkışlar kocaman.
Anywhere you go, I'm telling you.